Herkese selmalar. Tüm Saranit ve Kergitleri, sikertme kebabı yapan Quant'ın, vicdanı el vermez, tüm ele geçirdiği toprakları ve lordları, daşşaklı mı daşşaklı, Kral Harlaus'a teslim etmeye karar verir. Hiç kimse, tereyağından daha yüce değildir. Şehre varan Quant, kaleye çıkıp daşaklı krala kılıcı sunmak için konuşmak ister, ama o da ne? Gördüklerine, duyduklarına inanamaz. Kral Harlaus, bir meydan muharebesinde, Rodokların, türlü kaşmerliklerine, yenik düşmüş, esir alınmış. Zindanlarda tutuluyor, yetmezmiş gibi, gardiyanlar sırayla Harlaus'a tecavüz ediyormuş. Bana bu bilgileri veren orospu evladı da, kralını kurtaracağı yerde, kaleye 63 tane lady, daşak kebabı yapıyor. Bunun hesabını Quant sorar. Ama önce Harlaus'u kurtarması gerekiyormuş, düşmüş yollara, zorlu dağ geçitlerinden geçmiş, türlü engebeli Rodok yokuşlarında, kah atı taşımış onu, kah o taşımış atını, sonunda varmış Harlaus'un zindanda tecavüzlere uğradığı kaleye. Kaleye varınca, önce Harlaus'u görmek istemiş, sağ salim duruyor mu, amı götü fena dağıtmışlar mı, bir kontrol etmek istemiş. Gardiyanları iş üzerinde yakalarsa eğer, belki çaktırmadan araya kaynarım bende bir posta, düşüncesi de, kafasında dönüp duruyormuş. Zindan kapısında duran gardiyana ufak bir saksodan sonra içeri giriş izni kopartmış, zindanın giriş katında Harlaus'u göremeyince biraz endişelense de, alt katta, elleri ayakları zincirlenmiş, ağzına fantezi topu bağlanmış halde, bulmuş Harlaus'u. Tabi karşısında Quant'ı gören Harlaus, utançtan yerin dibine girmiş. Kurban olam, gel bir postada sen çak, ama yeter ki burada gördüklerini, hiç kimseye anlatma, diye başlamış ağlamaya. Quant biraz düşündükten sonra, çıkartmış keser sapını, vermiş Harlaus'a, al bakalım, biraz yağla demiş, fırsatçı o ç. Gerçek bir cehennem odunu olan Quant, Harlaus zaten sulanmış bekliyor, ben gardiyanı da çağırayım üçlü yapalım, diye düşünüp, gidiyor teklif yapmaya. Tabi gardiyan sert, mert, öyle ibneliklerle işimiz yok aslan parçası deyip, çekiyor kılıcını Quant'ı sikertecek aklınca. İşini gördükten sonra Quant, Harlaus'u çözüp, kıyafetler verip, eline de bir kılıç vermiş. Çıkmışlar kale avlusuna. Green Arrow'un amına koyayım, diyen Quant, şahin gözlü atışlarla Rodok askerlerini, önce uzaktan, sonra çekerek kılıcını, yakından, amcık pilavı yapmış da yapmış. Tüm savaş, bağırış, çağırış, sikiş, sokuş, bittinken sonra, Harlaus ile baş başa kalmış Quant. İkisinin gözlerinde de, biraz pişmanlık, biraz utangaçlık, tarifsiz duygular varmış. Sessizliği bozan Harlaus olmuş. Burada yaşananlar aramızda kalsın, ama burada kalmasın, demiş. Quant da, mesajı aldığını belli edercesine, emredersiniz kralım demiş. Sanarit ve Kergitlerden ele geçirdiği tüm toprakları, Harlaus'un emrine vermiş. Her hafta, en az 3 ya da 4 kez Quant, kralın yanına geliyor, gizli devlet meseleleri konuşmak üzere, ikisi Harlaus'un odasına çekiliyormuş.